Tamam. Bugün ne haber? Tamam.
Hayırlı olsun.
Tamam Sayın Valim.
Hadi tamam.
İleride şey büyük ağaçlar
Tamam.
Olur müdür? İyiler. Tamam. O bende kalsın. Tamam. Tamam.
Sana değil mi? Tamam arkadaşlar, on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü, bu kapsamda Geleceğe Nefes kampanyası e, dokuz yirmi iki ilçesinde olduğu gibi bugün de Ünye'mizde birlikte Polis Hatıra Ormanı'na ağaç dikiyoruz. Burada e, daire müdürlerimizle birlikte, polislerimizle birlikte e, ağaçlandırma konusunda bir etkinlik ve farkındalık oluşturmaya çalıştık. Sabah da başka bir alanımızda yine ağaç dikme etkinliğinde bulunduk. E, ormanlarımıza hep birlikte e, sahip çıkmalıyız. E, orman varlığımızı geliştirmek için birlikte bütün vatandaşlarımızla, kurumumuzla birlikte Ünye'de biz de sahadayız.